Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şu anda bu videoyu sıkıntılı bir bilgisayardan çektiğim için biraz kasma, donma ve benzeri şeyler yapabilir. Bundan kusura bakmayın. Bu arkadaşlar bu oyun Arda Eser'in oyunu. Hatta linkini de açıklamada ve kanalını da açıklamada bırakacağım. Ona abone olsanız beni de çok mutlu edersiniz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi gençler şuradaki arabayı alalım. Gençler arabayı açtık garajı. Hemen şuradan arabamızı alalım. Yok, kapıyı açalım. Kapıyı açmadan nasıl bineceğiz ya? Gördüğünüz gibi bu oyunda arkadaşlar teknik servis olabilmeniz için 15 Robux'luk Game Pass almanız gerekiyor. Hemen çalıştıralım arabamızı. Maşallah. Yavaştan gidelim. Bir asansör arızalıymış. Asansörde sıkıntı varmış. Takıla takıla çalışıyormuş. Şu an bakımcılar şey. Şimdi bakım yapacağız arkadaşlar asansörü. Evet, şuradaki asansör şu galiba. Evet, o. Oydu. El freni de çekelim, araba kaymasın. Hemen kapımızı açıp inelim. Kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi asansör bu. Bu asansörün sıkıntısı varmış. Asansör takıla takıla çalışıyormuş.
一樓，first floor，一樓。
Vallahi bu asansörü tamir etmek biraz uzun sürecekmiş gibime geliyor. Bir 5. kata çıkalım bir kapıyı kapatalım. Bakalım nasıl bir gecikme. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar tekrardan geçiyorum. Evet, şu anda takılma dediği bu herhalde arkadaş. Evet.
往上，going up，往上。
Gördüğünüz gibi takılma oldu. Yani geç anakart tetikledi. He, bu arada tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu oyun benim değil, Arda Eser'in oyunu. Kanalı ve linki açıklamada olacak zaten. İsterseniz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Evet.
五樓，fifth floor，五樓。
Evet. Bakıyoruz. Evet, bu arkadaşlar anakart arızası. Şöyle hatta gördüğünüz gibi birazcık aşağıda durdu asansör. Evet, aşağıda mı durdu? Evet, aşağıda durdu arkadaşlar. Bu anakart arızası. Anakart çok iyi. Yani şuradaki şu panoyu da açalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda açtık panomuzu ve şuradaki yeşil anakart. Bu anakartı değiştireceğiz. Sıkıntılı çalışıyor. Yani düzgün çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü asansör tetiklemiyor. Yani zor tetikliyor. Anakartta sıkıntı olabilir. Onu değiştireceğiz. Şu anda 4. kata yolladık asansörü. Yani bir şöyle üstünü açalım. Evet. Buradaki elektrik panosundan da olabilir. Onu bilemiyorum. Belki %100 anakart ama çünkü böyle sorunlar anakarttan oluyor. Arkadaşlar anakartımızı söktük. Şöyle göstereyim. Bu anakart arızalı. Yenisini sipariş edeceğiz.
Sipariş edeceğiz derken bizim arabada vardı arkada. <laughs> Kusura bakmayın daha 3 2 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, 3 2 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anakartı çıkarttım. Bizim arabada var aynısı. Bunu takacağız şimdi. Hemen arabaya. Evet arkadaşlar, aynı anakart gördüğünüz gibi, bunu şimdi asansörümüzün yanına çıkartalım hemen. Şimdi çıkarttık arkadaşlar, hemen montajlayalım. Arkadaşlar montajladık. İnşallah asansörümüz çalışır. Bir sıkıntı çıkartmaz. Hemen çalıştıralım. Önce bir kapımızı kapatalım ama. Tamam. Bismillah diyelim. Çalıştıralım. Evet, anakartımız şu anda çalışıyor mu? Bakalım çalışacak mı? Daha yeni oldu taktığımız için. Yes, yes, çalıştı. Tamam. Çağıralım. Ama sistemimiz yerine gelmedi şu anda. Niye öyle bir şey oldu? Bakalım gelecek. Geldi. Süper. Tamam. Anakartımız çalışıyor arkadaşlar. Birinci kata gitti. Birinci kata ineyim ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda birinci kata inmiş asansörümüz. Bir beşinci kata tekrardan tıklayalım bakalım o gecikme var mı? Varsa başka bir şeyden. Bunu ben yapamam. Şu an gecikme yokmuş gibi. Bakalım.
往上Going up.
Evet arkadaşlar. Şu anda asansörümüz çıkıyor.
往上。
Ve gördüğünüz gibi sıkıntısı yok. Maşallah. Yaptık arkadaşlar asansörü. Tamam. Anakarttan dolayı bir sıkıntı vardı. Onu değiştirdik ve asansörümüz düzeldi. Bekliyoruz.
五樓 Fifth floor. 五樓。
Evet, geldik katımıza. Maşallah arkadaşlar. Hiç sıkıntısız çalışıyor. Bu asansörü de tamir ettik. Hemen kapatalım kapağını. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Arda'nın kanalını ve bu oyunun linkini aşağı bırakacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve Arda'nın da kanalına abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.